Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Newton Raphson yöntemi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuzda bize bir denklem verilmiş ve bu denklemin bir kökü verilmiş. X0 eşittir 2. Newton Raphson ile araştırınız deniyor. Yani biz Newton Raphson'la bu verilen soruyu 3 iterasyonla çözeceğiz. Bizden bu isteniyor. Denklemimiz bu. Arkadaşlar, Newton Raphson'da bilmemiz gereken en önemli şeylerden birisi Newton Raphson'da uyguladığımız formül. Bu formül daha önceki çözdüğüm iki soruda da söylediğim gibi x1'i bulmak için, yani bir öncekini bulmak için x0 eksi fonksiyonun kendisinin içinde x0'ı yerine koyuyoruz. Bir de fonksiyonun türevinin içinde x0'ı yerine koyuyoruz. Arkadaşlar, buradaki x0'ı zaten bize vermiş 2 diye. Bizim fonksiyonumuz belli. Fonksiyonda ilk önce x2'yi yerine koyuyoruz. 38 çıkıyor. Tabi bunları kökünün olup olmadığını araştırmak için yapıyoruz bu fonksiyonda yerine koyma işlemini. Şimdi ben soruyu çözmeye devam edeyim. Şunları geçelim. Yani sadece şurada şu kısmını yapmasanız da olur. Şu fonksiyonun türevini alın. Formülü kullanacağımız için o yeter. İlk önce x1'i bulmak için x0 eksi fonksiyonda x0'ı yerine koy. Fonksiyonun türevinde x0'ı yerine koy. X0'ımız neydi? 2 idi. 2'yi yerine koyduk. Eksi fonksiyonda x0'ı yerine koyduğumuz zaman ne çıktı? Yani 2'yi yerine koyduğumuz zaman 38 çıktı. Fonksiyonun türevinde 2 yerine koyduğumuz zaman ne çıktı? 49. Bunun sonucu x1'i şu bulmuş oluyoruz. 1.224. X2'yi bulmak için de x1'i kullanıyoruz bu sefer. X1 eksi fonksiyonda x1'i yerine koyuyoruz. Fonksiyonun türevinde x1'i yerine koyuyoruz. Bu bölme işlemini de yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi x1 yerine koyduk. 1.224. Fonksiyonda 1.224'ü yerine koyunca 6.734 bulduk. Bunu da yerine koyuyoruz şurada. Bölü fonksiyonun türevini de 1.224'ü yerine koyduğumuz zaman 32.182 çıkar. Bu işlemi yaptığımız zaman x2'yi de 1.04 buluyoruz. X3'ü bulmak için de yine aynı formülümüzü kullanıyoruz. Bu sefer de x2'yi kullanıyoruz. X2 1.04'tü. Daha sonra eksi fonksiyonda x2'yi yerine koyuyoruz. Bölü fonksiyonun türevinde tekrar x2'yi yerine koyuyoruz. 1.04'ü koyduk yerine. Fonksiyonda yerine koyduğumuz zaman 1.04'ü 1.134 çıktı. Bölü Şu arada x var yalnız, bunu unutmayın. Fonksiyon türevinde 1.04'ü yerine koyduğumuz zaman 28.72 çıktı. Buradan da x3'ü ne buluruz? 1.005 buluruz. Bu da neye tekabül eder? Yani yaklaşık 1 gibi bir şeydir. Yani bu soru farklı bir soru tipi diğerlerine göre. Burada sadece fonksiyonun bir kökünü vermiş. 3 iterasyon gidin demiş. Biz de buradan x1, x2, x3'ü buluyoruz. X0'ı verildiği halde. Bu da böyle bir soruydu. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.